Merhaba arkadaşlar. Bir Avatar daha videosunda sizlerle beraberim. Şimdi yeni bir kod vereceğim size. Bu kod 40 gold veriyor Avatar'da. Videomuza geçelim. Evet, bakalım. Giriyoruz. Ava Hunter 349. Evet, kullanılmış diyor. Bunu ben önceden kullanmıştım. 40 gold veriyor arkadaşlar, deneyin. Ava Hunter 349. Kupon daha önce kullanılmış diyor. Bakın. 40 gold aldım ben zaten. Bakın burada 4 gold'um önceden vardı. Kanıtım burada. Bakın neler var bu arada. Açılmıyor. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, kanalımı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.